Şimdi bizler kanser haftası nedeniyle e, Halkla İlişkiler Müdürlüğü olarak
Bolu Belediye Başkanlığı Sözcüsü ve Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, kanser hastalarını ziyaret ederek sağlık durumları hakkında bilgiler aldı ve ihtiyaçlarını sordu. Anlamlı ziyaretlerde hasta ve yakınları uzun yıllardır çözüme kavuşturulamayan onkoloji doktoru eksikliğini gündeme getirerek Rasim Özdemir'den konunun takipçisi olmalarını istediler.
e, doktorların olmaması.
Doktorlarım,
Bu konuyla ilgili çok şikayet var.
dört Şubat Dünya Kanser Günü dolayısıyla Bolu Belediye Başkanlığı Sözcüsü ve Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, Halkla İlişkiler Müdürü Leyla Beykoz ile birlikte kanser hastalarını evlerinde ziyaret etti. Özdemir yakından ilgilendiği hastalarla sohbet ederek hem Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın selamlarını iletti hem de sağlık durumları hakkında bilgiler alarak ihtiyaçlarının olup olmadığını sordu.
Şimdi bizler kanser haftası nedeniyle e, Halkla İlişkiler Müdürlüğü olarak Halkla İlişkiler Müdürümüzle birlikte elimizdeki kanser hastalarımızı ziyaret ediyoruz. Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan'ın selamlarını iletiyoruz. Onların bir istekleri, arzuları olup olmadıklarını soruyoruz. Fakat e, gittiğimiz hemen hemen bütün evlerde karşılaştığımız tek nokta ilimizde onkoloji ve hematoloji e, doktorların olmaması.
doktorlarım.
Bu konuyla ilgili çok şikayet var.
Kanser hastalığıyla mücadele eden hasta ve yakınları Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir'e Bolu'da onkoloji doktoru olmamasından kaynaklı yaşanan sıkıntıları anlatarak yardım talebinde bulundular. on bir yıldır annesinin kolon kanseriyle mücadele ettiğini anlatan Bolu Lösemili Melekler Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Eğitim Derneği Başkanı Elvan Coşkun, iki bin on altı yılından beri Bolu'da hematoloji uzmanı olmadığı için çevre illere gitmek zorunda kaldıklarını söyledi.
Başkanım, öncelikle ayağınıza sağlık. Ziyaretinizden çok memnunuz. Ben on bir yıldır bir kanser hastasının yakınıyım.
Hı hı.
Anneciğim kolon kanseri, Ayşe Özcan. Burada on bir yıl önce biz Ankara'da, Ankara Onkoloji Hastanesi'nde tedaviye başladık. beş yıldır da Bolu Abant Sait Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde devam ediyoruz. Ancak iki bin on altıdaki malum olaydan sonra buradaki hematoloji görevden alınmıştı. iki bin on altıdan beri Bolu'da hematolog yok. Yani çocuk kanseriyle ilgili bir bölüm yok. Bolu'daki bizim elde ettiğimiz son veriler yaklaşık binin üzerinde kanser hastası var.
Evet.
Bolu'da tedavi gören. Bolu'daki hastane bir bölge hastanesi olma yolunda. Çevre illerin hepsinden buraya hasta hasta yakını geliyor. Günübirlik gelen var, yatışı yapılan var. Fakat yaklaşık altı aydan beri de onkoloji bölümü de yok. Bolu'daki onkoloji dahiliyenin altında bir bölümdü. Genel bir bölüm değildi. Dahiliyenin alt bölümüydü. Bir doktor vardı. Yaklaşık günlük otuz kişi kemoterapi alıyordu. Biz de bunlardan biriydik. Ama altı aydır her ne hikmetse buradaki onkolog ayrıldı, emekli oldu. Yerine de bir onkolog ataması yapılmadı.
Bolu'ya takip ediyoruz basından da işte elli doktor geliyor tek seferde, on doktor geliyor tek seferde fakat hiçbirinin içinde onkolog yok.
Evet.
Biz kanser hastaları yakınları olarak sıkıntılı bir süreçteyiz. Neden? Benim kendi hastam on beş günde bir kemoterapi alıyor ve burada onkolog olmadığı için kemoterapi uygulanamıyor. Mesela biz en yakın Düzce'ye sevk ediyoruz. Düzce'de bir yoğunluk oluştu. Ankara'ya sevk ediyoruz. Bir hastanın Ank- Ankara'ya gidiş gelişi günübirlik yaklaşık beş yüz lira maliyeti.